Selamünaleyküm Gamer Samet ailesi. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar ya şimdi birkaç gündür video çekmiyorum, atmıyordum. Bunun sebebi ise arkadaşlar biliyorsunuz ki yani uygun bir zamanım yoktu. Yani bazı şeylerden zamanım yoktu. Kaç gündür video atmıyormuşum. Bir kanala girip bakayım. Beyler bayağı bu olmuş yani kanal. Bu arada kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü atacağım videolardan yani o 2 aydır video atmıyormuşum bak, 2 aydır, evet. Abi bak bu otobüs modu, Porsche modu falan size kurup oynayabilirsiniz arkadaşlar. Baksana abi ya. Neler çekmişiz neler. Rab bile ya abi şimdi ilk denememdi bu rap yapanı. Çok iyi. Bu arada arkadaşlar hepinizin Ramazan bayramı mübarek olsun. Arkadaşlar bayrama çok az kaldı. Yani onun için videolar çekmeyi düşünüyorum. İyi ya, iyi. Kanal iyi ya. Durum bayağı bir kanal da. İşte abone sayımız az çünkü yani ekipmanlar yok. Ekipman olsa mesela ya siz şunu istiyorsunuz. Ya abi al ekipmanı aç GTA 5'i oyna. Abi GTA 5'i oynarım. Ama GTA 5 siz oynuyor musunuz? Yani tek oynadım mı YouTube'a tek video attım mı saçma geliyor bana. Yani siz şimdi sonra anlatırım ben size. Asphalt 9 abi. Korku oyunu telefondan oynadım gerçekten de. Ya abi şimdi diyeceksiniz ki bu ne biçim videolar. Ya bunlar ne biçim videolar ya. Abi oyun kanalında ne bekliyorsunuz? Oyun kanalına baktığınızda mesela bir kanal var diye düşünüyorum. Abi ben burada demişim ki en eğlenceli ve oyun videoları bu kanalda. Yani oyun videosu çekiyor bu adam. Sen ne bekliyordun? Şimdi bu anneme kışkırtma dedik de arkadaşlar ilk kışkırtma seri biriydi bu. Birdi arkadaşlar. Oyun incelemeleri de yapıyorum arkadaşlar. Çoğu oyun incelemesi yapıyorum. Arkadaşlar bugün sizlere çok önemli bir şey anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar size şu kadarını diyeyim. Yani bir şey göstereceğim. Ya abi ben bir de bir videoyu montaj, ya bunun montajı var, her şeyi var yani ondan dolayı. Şimdi abi story'lere pek bakmak istemiyorum. Abi şimdi size bir tane oyun göstereceğim.
Bu oyun yani gelmiş geçmiş ya oynayabilirsiniz. O kadar da abartmayayım da. Oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben video atacaktım. O video yani uyarı geldi bana bir hafta. Eğer bu videoyu silmezseniz bir hafta boyunca, normalde siz bu videoyu önceki hafta izleyecektiniz. Ama YouTube sağ olsun işte ya dedi ki bir hafta süre, çünkü bu videoda barındıran bazı şeyler var. Yani siz bu videoyu bir hafta önce izleyecektiniz. Maalesef YouTube kısıtladı. Öbür hafta atmak zorunda kaldım. Ya açıkladım neden video gelmiyor. Bundan sonra arkadaşlar tarih belirliyorum. Her perşembe günü, her cuma akşama bağlayan, yani cuma günü cuma akşamı video geliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bilginize. Ya güzel videolar atacağım. Ya zaten güzel videolar var da kanalda yani. Sizin pek beğeneceğiniz ya oyun abi yemin ediyorum çok şey oldum ya. Bu iftardan sonra konuşamıyorum artık. Abi şimdi bir şey araştıracağım. Şimdi arkadaşlar bana bazı kişiler Instagram'dan mesaj atmışlar. Demişler ki bu kanalda bedava GTA 5 nasıl indirilir bilgisayara demişsiniz. Ya da başka oyunları da nasıl indirebiliriz? Onları göstereceğim. Bugün bunu gösteriyoruz. Evet. Hayır lan. Yanlışlıkla çıkıyordu. Ya ETS'yi de indiriyorum da o arka planda. Arkadaşlar ben bunun yüzünden zaten YouTube kısıtladı da. Arkadaşlar benim linklerim var. Yani birkaç tane linklerim var. Telif atmazsa iyidir. Yani oyun linklerim var arkadaşlar böyle. Oradan bedava indiriyorum. Mesela arkadaşlar yani burada az oyunlarım var. Bu videonun bu arada arkadaşlar bilgisayarı arkadaşlar bu arada bu videonun konsepti ya hay neyse işte ya ana konusu arkadaşlar Steam'de oyun inceleyeceğiz arkadaşlar. Ama GTA 5'i de nasıl indirilir bilgisayara bedava bir şekilde doğruluğuyla göstereceğim ama kanalıma like atıp bildirimleri açarsanız. Şu kanal. Şimdi abi Steam'e giriş yapıyoruz. Ya abi Steam'e giriş yapacağım. Neyse gir bakayım. Bir şey olmaz inşallah. Şimdi şifreyi falan. Şimdi oyunları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu benim oyunlarım da senin oyunların. Oğlum telif melif yok değil mi? Yani bir dakika bakalım şimdi. Arkadaşlar 105 liraya GTA 5 kaç lira lan acaba? Bak merak ettim size.
Ya ben Epic Games'ten satın aldım beyler. Buradan pahalıya mal ediyor. Bir de orada para veriyorlar yani. Ek olarak para veriyorlar oyunda. Ya ben Steam'den satın almadım. Bazı oyunları Steam'den aldım, doğrudur.
Selamlar.
Kapat. 500 lira nedir dayı? Yaz indirimleri gelirse ya bu oyun 100 lira. Abi bir ara çok ucuzdu. Yemin ediyorum. Almadık ya. Tüh. Ya ben parayla satın aldım da o zaman bedavaydı. İşte onu bilseydik.
İşte meyve.
Arkadaşlar burada da ücretsiz oyunlar var. Tabii en kötü oyunları ücretsiz yapıyorlar. Haberler, laboratuvar. Ha, geç ya. Kütüphaneye gel. Bu ne lan? Abi ben demo yükledim. Demo sıkıntı getirdi ya. Yani demo süresi, ücretsiz süresi kalktı. Kaç dakika? 7. dakikamız abi. Yani güzel oyunlar var beyler. Bakın burada yeni gelen oyunlar var. Siz de satın alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel ya. Aa, Acayip Parking 2077. Çok abi, çok iyi abi. Aa. Ya çoğu oyun var da ben bedava almayı seviyorum. Beleş. Sons the Forest. Aa, onu biliyordum zaten. Arkadaşlar The Forest'ın yeni oyunu çıktı. Sons the Forest. Haberiniz olsun. Abi oyun çok gerçekçi. Ya tabi değişmiş. The Forest var, bir de Sons the Forest var. O başka. Yeni oyunu çıktı ya bunun. Oğlum herkes bu oyunu oluyor. Allah çarpsın. Ya güzel ya, akıcılığı. Dövüş, görsel roman. Arkadaşlar yani ben bu videonun konsepti şu. Yani burada Steam'deki oyunları inceliyoruz. İyi abi. O Forza Horizon 5 500 lira. Yok, 1000 lira. Neyse arkadaşlar. Çoğu oyunu inceledik. Sizin için tabii ki de. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açarsanız. Bu arada cuma günü GTA 5 nasıl indirilir? Bedava bir şekilde doğruluğuyla açacağım oyunu önünüzde oynayacağız. Ya zaten vardı GTA 5. Siz indiremediyseniz bedava bir şekilde indirebileceksiniz bilgisayar üzerinden. Arkadaşlar telefon üzerinden de zaten kanalıma girerseniz orada mobile üzerinden de GTA 5 nasıl indirilir doğruluğuyla gösterdim. Bunu da göstereceğim. Neyse arkadaşlar kaçırmayın. Dediğim gibi sık sık video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Her cuma akşamı video var. Kendinize iyi bakın. Gamer Samet ailesi. Hayırlı Ramazanlar.